Ayda demir bozulmaz. Çünkü burada oksijen yoktur ve dolayısıyla paslanma olmaz. Fakat birkaç hafta önce bilim insanları beklenmedik bir keşif yaptı. Uydumuzun yüksek bölgelerinde demirin oksitlendiğini ve paslandığını gördüler. Bu keşif astronomların kafasını başlarda oldukça karıştırdı. Çünkü pasın bulunması insanların belki de ayın bazı bölgelerinde nefes alabileceği anlamına geliyordu. Fakat daha sonra buna makul bir açıklama getirildi. Hayatın bulunmadığı bu yere oksijen dünyamızdan gitmiş olabilirdi. Güneş rüzgarları atmosferi olmadığı için ayı durmaksızın döver ve bunu durduracak hiçbir şey yoktur. Bu ışımalar da dünyanın atmosferinin üst katmanlarından biraz oksijeni aya kadar süpürmüş olabilir. Ardından moleküller ayın yüzeyindeki yükseltilerde toplanmış olabilir. Bu da uydumuzun vadi ve yüzeyinde neden oksitlenme olmadığını açıklar. Hazır bu konudayken ayın aslında dünya ile yaşanan büyük bir çarpışma sonucu oluştuğu düşünülüyordu. Mars boyutundaki bir gök cismi dünyamızla çarpışmış ve dış katmanının parçalanmasına yol açmış. Ortaya çıkan enkazla birleşerek ayımıza dönüşmüş. Fakat burada bilim insanlarının kafasını kurcalayan bir soru işareti vardı. Dünyanın dış katmanı metal açısından fakirdir. Yani nasıl olur da ayda bu kadar fazla metal olur? Yapılan son araştırma bu teoriyi geçersiz kılıyor. Yani 2020 yılında en yakın komşumuzun oluşum sürecine dair yine hiçbir şey bilmiyoruz. Fakat dış uzay araştırmalarından gelen bazı haberler de var. MIT'deki astronomlar 500 milyon ışık yılı uzaktan tekrar eden bir sinyal kaydettiler. Bu tür sinyallere hızlı telsiz patlamaları deniyor ve genellikle tekil olaylardan kaynaklanıyorlar. Kimse kaynaklarının ne olduğunu bilmiyor. Bunlar bir süpernova ya da yıldızsı gök cisimlerinin enerji patlamaları olabilir. Bu tekrar edense düzenli olduğu için biraz tuhaf. Çünkü 4 gün boyunca telsiz ekipmanları sinyali almaya devam etti fakat bir anda sinyal kesildi. Ancak 12 gün sonra aynı şekilde tekrarlanmaya başladı. 4 gün boyunca telsiz patlamaları devam etti ve ardından 12 gün sessizlik geldi. Astronomlar sinyalin yarım milyar ışık yılı uzaktan geldiğini hesapladılar. Fakat buna neyin yol açtığı henüz bilinmiyor. Bu dönen bir yıldızımsı da olabilir, süper kütleli bir kara delikte. Hatta bir uzaylı teknolojisi olma ihtimali bile elenmiş değil. Bu arada sadece Samanyolu galaksisinde bile dünya benzeri yaklaşık 6 milyar gezegen bulunduğunu belirtelim. Son verilere göre her 5 güneş benzeri yıldızın yaşama elverişli en azından bir gezegeni bulunuyor. Üstelik bunlar sıradan birer gezegen de değil. Sert çekirdeği ve yüzeyi olup dünyamızın büyüklüğüne yakın gezegenler.
Böylesine bir gezegenin canlılara, en azından mikroplara ev sahipliği yapma ihtimali oldukça yüksek. Ve galaksimizde bu gezegenlerden milyarlarca bulunduğunu düşünürsek en az bir tanesinde yaşamın olduğunu varsayabiliriz. Üstelik Samanyolu'ndan çok daha büyük galaksilerin olduğunu biliyoruz. Bu sayıyı evrendeki galaksi miktarıyla çarptığımızda dünya benzeri milyarlarca gezegen olduğunu görebiliyoruz. Hatta bunların birçoğu dünyamıza oldukça benzer diyebiliriz. Bu gezegenlerden bir tanesi bize düşündüğünüzden çok daha yakın olabilir. Dünyanın kötü kız kardeşi Venüs, mikroskobik hayata ev sahipliği yapıyor olabilir. Yüzeyi bir fırın kadar sıcak olsa ve karbondioksit bulutlarından asit yağmurları yağsa da atmosferinde hayatta kalmayı başaran canlılar olabilir. Bilim insanları burada mikroorganizmalar tarafından üretilen fosfin isimli bir gazın izlerini keşfettiler. Çok az miktarlarda organik olmayan yollarla meydana gelebilseler de teleskoplar bu gazın çok daha fazlasına rastladılar. Bu keşif, Venüs'ün herhangi bir yaşama elverişli olmadığı düşünüldüğünden dolayı insanları hayli şaşırttı. Fakat artık belki de dünya haricinde yaşamın olduğu bilinen tek gezegen olma ihtimali var. Fosfin üreten mikroplar muhtemelen asitli bulutlarda yaşıyorlar ve hayatta kalmaları için oksijene ihtiyaç duymuyorlar. Umut vaat eden bir başka dünya ise eski uzay teleskobu verileri gözden geçirilirken bulundu. 2018 yılında astronomlar Kepler teleskobundan elde ettikleri bilgileri incelediler ve alakalı olmadığını düşündükleri verileri göz ardı ettiler. Fakat 2 yılın ardından bu verilerin üzerinden yeniden geçildiğinde bilim insanları bir cismin yanlış tanımlandığını fark ettiler. Bizden 300 ışık yılı uzaklıktaki bir öte gezegenin dünyamıza ikiz kardeşi kadar çok benzediği ortaya çıktı. Kepler 1649c dünyadan sadece %6 daha büyük ve muhtemelen aynı minerallerden oluşmakta. Ayrıca yıldızından bizim güneşimizden aldığımız kadar ışık ve enerji alıyor. Tek mesele bahsi geçen yıldızın sık sık patlamalar yapması. Bu da ikiz gezegenimizin atmosferini kavurucu sıcaklarla kaplıyor. Yine de henüz bundan tam olarak emin değiliz ve evimize çok yakın yaşanabilir bir gezegen bulmuş olabiliriz. AU Microscopii veya kısaca AU Mic, direkt olarak gözlemlenebilen yeni bir yıldız sistemini içinde barındırıyor. Burası gerçekten çok yakın. Sadece 32 ışık yılı mesafede ve yıldız da güneşimizden yaklaşık 150 kat daha genç. Kozmik ölçeğe göre yeni doğmuş bir bebek gibi diyebiliriz. Hatta etrafında doğduğu zamandan kalma enkaz bulutları hala görülebiliyor. Fakat hepsi bu kadar değil. NASA yörüngesi nedeniyle AU Mic'ı korkunç galaksiler listesine eklemek zorunda kaldı.
AU Mike B Güneş'e o kadar yakın ki sadece 8,5 gün içinde yörüngesini tamamlıyor. Yıldız çok genç olması nedeniyle sık sık patlamalar yaşıyor ve bu da zavallı gezegenin güneş radyasyonuyla dolmasına yol açıyor. Sizin de tahmin ettiğiniz gibi bu koşullarda hayat ne yazık ki mümkün değil. Yine de bilim insanları bu sistemi buldukları için memnunlar. Çünkü bu sayede yıldız ve yıldız sistemlerinin oluşumuna dair birçok yeni şey öğreniyorlar. Şimdi dünyaya geri dönelim. Tanık olduğumuz iklim değişimleri muhtemelen doğal döngünün bir parçası. Santa Cruz, Kaliforniya Üniversitesi'nden araştırmacılar gezegenimizin iklim değişimlerinde bir model keşfettiler. Bunlar inanılmaz uzunlukta mevsimlere benziyorlardı. Hatta bazen bunların milyonlarca yıl boyunca sürdüğünü gördüler. Üstelik hepsi dünyanın güneşin etrafındaki pozisyonuyla doğrudan ilgili. Bu mevsimlere sıcaklıklarına bağlı olarak buz evresi, soğuk evre, ılıman evre ve kavurucu evre isimleri veriliyor. Örneğin geçtiğimiz 3 milyon yıl boyunca gezegenimiz buz evresindeydi. Buzul çağının o kadar da geçmişte kalmadığını unutmayın. Fakat elbette insan müdahalesi de sera etkisini artırarak ılıman evreye normalden daha hızlı geçmemize yol açıyor. Ve bu evre geldiğinde dünya üzerindeki sıcaklıklar tropikal derecelere ulaşacak. 50 milyon yıldır bu evrenin yaşanmadığını düşünecek olursak oldukça nadir bir durumla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Dünyadaki su aslında gizemlerle dolu bir bilmeceden ibaret. En yaygın teori suyun gezegenimize bir buzul, kuyruklu yıldız ve asteroidlerle gelmiş olduğu yönünde. Fakat günümüzde bu konuyla ilgili de yeni bir teori var. Uzayda birçok organik madde var ve belirli koşullar altında okyanuslarımızı binlerce kez doldurmaya yetecek kadar su meydana gelebilir. Araştırmacılar yaptıkları bir deneyde bu maddeleri ısıtarak temiz su ve petrol elde ettiler. Eğer bu çalışma gelecek denemelerde tekrar ederse, dünyamızdaki petrolün bile aslında fosilleşmiş canlı kalıntılarından değil, dış uzaydan geldiğini düşünebiliriz. Tüm dinozorların sonunu getiren dev asteroidi hatırlıyor musunuz? Bilim insanları bunun sebebinin tamamen farklı bir şey olduğunu düşünüyor. En azından bu canlıların soyunun tükenme sebebi bambaşka olabilir. Gezegenimizden çok çok uzaklarda yaşanmış bir süpernova patlaması olabileceğini belirtiyorlar. Böylesine güçlü bir yıldız patlaması da tahmin edeceğiniz üzere dünyayı güneşten çok daha fazla aydınlatır ve ultraviyole ışınlarıyla kozmik dalgaları çok geçmeden ozon tabakamıza ulaşır.
Bu noktadan sonraysa gezegenimizin koruyucu katmanları yanar ve yüzeydeki her şey bu durumun sonuçlarına katlanmaya mahkum olur. Dünyanın bu durumdan kurtulması binlerce yılını aldı ve bu eğer bir gün yeniden olursa, ki bu çok muhtemel, bizim hayatta kalma ihtimalimiz de ne yazık ki bulunmuyor. Fakat şansımıza buna benzer en yakın olay İkizler Evi patlamasıdır ve bu yıldız bize ciddi bir hasar veremeyecek kadar uzakta yer alıyor.